Başkan, ilk müşteri sen olacaksın.
Abi burada önde, başkanım burada önde alalım. Önde alalım.
Yasin yanaş sen de. Bir tatlı al sen de.
Yasin, gel kardeşim. Aç ağzını.
Yok.
Hocam doldursun.
Bir ara sizden görüşeceğiz. Biz çok
Evet, buyurun basın arkadaşlar.
Seyyar satıcı esnafımızın daha hijyen ortamda halkımıza hizmet verebilmesi için temsilcileriyle bir görüşme yaptık. Mevcut görmüş olduğunuz aracı hepsi kendileri anlaşmış olduğumuz firmadan kendi bedellerini ödeyerek temin edecekler. Biz de onların daha sağlıklı halkımıza hizmet vermelerini sağlamak amacıyla işbirliği yapıyoruz onlarla beraber. Bütün araçları zaman içerisinde, çünkü üretim kapasitesi var firmanın bizim bu araçlarla ilgili. Yani bir ay içinde bütün esnafımızın bu araçlara geçecek. Kışın halkımıza bu tür örflerimizde, adetlerimizde olan tatlılarımızı, simidi daha hijyen bir ortamda, daha sağlıklı bir şekilde vatandaşa ulaştıracaklar. Güzel bir uygulama olduğu kanaati var. Uygulama esnasında eğer farklı ihtiyaçlar doğarsa onları da güncelleyerek halkımıza hizmet vermeye devam edeceğiz.